Abin hasta ve tedavi olmuyor.
Çok az kaldı. Tüm gerçekler ortaya çıkacak.
Ne için lazımdı avukat?
Nitelikli dolandırıcılık.
Hasret ablan da düz taban mıdır nedir? Ay ne zaman gelse bir olay yaşanıyor ya.
Onun değil de senin ayağın uğursuz olmasın sakın.
O sizin şahsi hayatınızla ilgili Mukadder Hanım.
Daha önce kaldığı kurumu yakmakla suçlandığı için soruyorum.
O geceyi hatırlıyorum.
Hangi gece Metin? Kaza gecesi mi?
Dünyanın en güzel annesine sahipsin. Sana aşık olacağım.
Ya utandırma beni oğlumuzun önünde.
Ne var canım? Kocaman adam. Baksana, boyundan büyük papyonu var.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hançer'in ölmesini istemiyorsanız ve ayrıca Sinem'in mutlu bir kadın olmasını istiyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Gelin dizisinin yeni bölümünde Hançer'in hayatı tehlikede olacak. Çünkü Hançer'le bebeği yangınlar içinde kalmıştı. Bu nedenle Cihan hem Hançer'i hem de bebeğini kurtarmak için canı pahasına uğraşmıştı. Bu yangın meselesi ve Sıla'nın kötülükleri yüzünden Hançer ölümle yüz yüze gelecek. Yangın durumu kolaylıkla atlatılsa da sırada Sıla tehlikesi devam edecek. Ama Sıla şimdilik Hançer'i öldüremeyecek. Tabi sonrasında Sıla kötülüklerini sürdürecek. Çünkü Hançer'in Esma'nın yanında oluşu Sıla'nın kıskançlığı krizlerine girmesine sebep verecek. O bunun sonucunda da Sıla Hançer'i öldürmek için elinden gelen her şeyi yapacak. Yani dizimizin yeni kötü karakteri aslında Sıla olacak. Zamanla Sıla iyi birisine dönüşecek ve Sıla'nın iyi birisine dönüşmesi işe yaramayacak. Çünkü Esma ölerek diziden ayrılınca Sıla da diziden ayrılacak. Hançer ise bu süreçte kötü adamların hedefi haline gelip silahla vurulacak. Bunun sonucunda da Hançer'in ölüp ölmeyeceği yeni sezon anlaşmasına bağlı olacak. Eğer Hançer iki bin yirmi altı yılı Haziran ayında yeni sezon sözleşmesine imza atmazsa ölerek diziden ayrılacak. Tam tersine Hançer dizimizde kalmaya devam ederse ölmeyecek ve yaşayacak. Metin ise yakında iyi bir adama dönüşecek. Ama Metin iyi bir adama dönüştüğünde ölüme çok yakın olacak. Çünkü Metin'in işlediği cinayetler gün yüzüne çıkacak. Bunun sonucunda da Metin Sinem'i hamile bırakıp bu sefer gerçekten vefat edecek. Ama tam tersine dizimizin senaryosu değişirse Metin ve Sinem sonsuza kadar mutlu bir hayata sahip olacaklar. Sonunda Sinem'in de mutlu olduğunu göreceğiz. Ama Metin kötülüklerini sürdürürse ve Sinem ve Mukadder'in kendisine gizlice ilaç içirmeye çalıştığını fark ederse maalesef Metin daha kötü birisine dönüşecek. Peki arkadaşlar, sizce Hançer ölerek dizimizden ayrılıyor mu? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.